Mustafa, ya Nursema'yı gördün mü?
Hı.
Doğayla sarmaş dolaşarlar. Böyle kader birliği yapmalar. Ne oluyor Allah aşkına ya?
Ne güzel gelin görümce anlaşıyorlar işte, ne var?
Ya kocacığım gerçekten saflıkta bir dünya markasısın. Ya bunlar daha dün birbirlerini boğacak gibiydiler. Hangi ara böyle samimi oldular?
Sen herkesi kendine karıştırma bence.
Nasıl yani?
Ee, çok anlaşamıyorsunuz ya siz Doğa'yla, yani o yüzden söyledim.
Ha. Doğayla ben değil, kimse anlaşamıyor Mustafa'cığım.
Yo, ben gayet iyi anlaşıyorum. Yani arada bir evden kaçma huyları olmasa iyi kız aslında. Demek ki onda içi sıkılıp gidesi geliyorsa.
Ya Allah'ım sabır ver bana ya. Bunlar birlikte kaçak olmasın.
Ya yok artık, daha neler delirdin iyice.
Ben bu oyunu bozarım Mustafa'm. Neyse. Yakında zaten bu samimiyetin nedeni ortaya çıkar. Benim derdim annem babam üzülmesin.
Anne,
Efendim kızım.
Kur'an mı okuyordun?
Evet.
Allah kabul etsin.
Amin, sağ ol. Ne dikiliyorsun öyle, otursana kızım.
Anne, yani Nursema iyi bir yere gelin gidiyor herhalde.
Çok şükür hayırlısıyla yavrum.
Amin amin. Allah tamamını erdirsin.
İnşallah.
Ay anne sormazsam çatlayacağım.
Sor, sor hadi kızım sor.
Bu nikah işi nasıl böyle apar topar oldu? Bu kadar hızlı, jet hızıyla.
Aman nasıl olacak kızım? Yapalım dedik, oldu işte. Abdullah Bey, nikah nasıl olur bu akşam öyle apar topar? Ne diyeceğiz insanlara?
Ne bileyim Pembe Hanım, ben de şaşırdım ya. Yani kız elden gidiyordu ya, fevaryan ediyordun. Yap bir şeyler işte. Şu nikah bu akşam olsun.
Ben ne yapabilirim ki?
Saniye Hanım bir arasan. Bir bahane mahane bir şey. Hadi Pembe Hanım sen halledersin hadi.
Ay Allah'ım, ne yapacağım ben? Ay ne diyeceğim ki kadına? Ee, alo Saniye Hanımcığım. İyisiniz inşallah. Hamdolsun. Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ay Saniye Hanımcığım. Sabahtan beri benim içim içime sığmıyor. Ben akşam bir rüya gördüm. Hayırlarla inşallah. Kurban olduğum Rabbim rüyamda bana vesile kıldı.
Hayrınız tez olsun, nikahınız bu gece olsun diye bir ses yankılandı kulağımda. Ay sonra bir melek beyaz bir duvak getirdi bana. Ay Saniye Hanım, vallahi uyandığımdan beri yüreğim pır pır benim. Biz bu gece bu nikah kıysak mı acaba? Hem mübarek aylardayız da. Ay çok sevindim Saniye Hanımcığım. O zaman bekliyoruz bu akşam biz size. Size de hayırlı günler, size de. Ay Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım sen beni affet ne olur affet beni.
Ee anne?
Ne e kızım?
Ay Allah aşkına. Ya kapıda hazır mı bekliyordu taşanlar? Bir şey mi oldu diyorum. Ben hiçbir şey paylaşmıyorsun. Doğa olsa hemen anlatırdın.
Hasbinallah ve nimel vekil. Kızım Allah ol der olur işte. Kısmet nasip böyleymiş ki oluverdi.
Ya anneciğim, nasipten öte köy yok. Doğru zaman bu zamanmış demek.
Öyleymiş kızım, evet. Öyleymiş.